Arkadaşlar şimdi sizlere üçüncü kısım, yani en üst katmanı yapmayı öğreteceğim arkadaşlar. Ee, eğer birinci ve üç, ikinci, üçüncü falan izlemediyseniz videolarımı kanalıma girip izleyebilirsiniz. İlk önce artı yapacağız. Burada daha çok algoritma var ve onları ezberlemezseniz yapamazsınız. Ama bende artı olmuş ama ben size yine formülünü söyleyeyim. Şöyle artı yapmak için. Burada bir tane şurada bir mavi olacak. Ma- mavi sarı ters olacak yani. Öyle bir şey olacak ve şunu yapacaksınız. Ben yap yapmıyorum çünkü bende artı var. Ön sağ, sağ yukarı, e, üst sol, sağ aşağı, üst sağ, ön sol dersiniz arkadaşlar. Artı yapmış olacaksınız. Eğer olmazsa tekrar yapın, tekrar yapın. İlla ki bir seferde olacak. Ve şimdi artıyı yaptık. Renkleri uyumla, uyumlamamız lazım. Şura, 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 şura. Eğer arka, eğer iki tane renk olması lazım. Bir tane, iki tanesi olmuş bakın. Bir tanesini solda bulunduruyorum. Bir tanesini arka tarafta bulunduruyorum. Eğer iki tane karşı iki tane renk olmuş ama karşılıklı ise biri sağda olacak, biri de solda olacak ve şimdi yaptığım hamlenin aynısını yaparsanız biri biri solda, biri arkada olacak şekilde şimdiki haline döner. Ve sonra şimdi yaptığım hamleyi de yaparsanız tüm renkler uyuşur. Şu sağ yukarı, üst sol, üst sol, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst sağ ve sağ aşağı dediğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi sarı sarı, turuncu turuncu, siyah siyah, kırmızı kırmızı hepsi uyumlu. Şimdi köşe parçalarına gelelim. Eğer köşe parçalarından uyumlu bir tane varsa, yani yerleri aynı, turuncu, siyah, mavi. Bu değil. Sarı, turuncu, mavi. Bu da değil. Sarı, kırmızı, mavi. Bu uyumlu. Bunu kendimize sol tarafta bulunduruyoruz arkadaşlar. Ve şu hamleyi yapıyoruz. Sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sağ ve sol aşağı dediğimizde Hiçbir, hiçbir renk olmamış ama tekrar yaparsanız veya da tekrar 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 illaki olacaktır. Burada zaten amacımız şunları uyumlu yapmak. Yani yönlerini çevirmek değil. Sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sağ ve sol aşağı. Arkadaşlar bu uyumlu, bu da uyumlu, bu da uyumlu, bu da uyumlu. Şimdi tekrar yapıyorum. Hepsi uyumlu. Şimdi yapacağım da illaki bir tanesi uyumlu olur. Olmazsa tekrar yani. Sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sağ, sol aşağı. Bakıyorum uyumlu, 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 yokmuş. Tekrar yapıyoruz. Sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sol aşağı ve bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yine hiçbir uyumlu değil arkadaşlar. Yine yapıyoruz. Sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sağ, sağ, sol aşağı. Bakıyorum, bakıyorum. Şu an hepsi uyumlu. Başka bir taraf seçin arkadaşlar. Sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sol, sağ aşağı, üst sağ, sol aşağı. Yine mi olmadı? Tekrar tekrar yapın. Asla pes etmeyin. Uyumlu, uyumsuz olan bir taraf da seçebilirsiniz. Bunları not alın. Sonra ezberlerseniz belki arkadaşınıza hava atarsınız işte. Ben yapıyorum falan gibisinden. Ve işte bir tane uyumlu. Eğer öbürleri uyumlu değilse bir tanesinin uyumlu olması bize hiçbir fayda etmeyecektir. Öbürlerini de uyumlu ediyoruz. Tekrar. <clears throat> Arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Sizin için yararlı şeyler olacaktır. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yine yok, tekrar.
Arkadaşlar buradaki algoritmalar zaten hemen hemen hepsi aynı. Ve işte çapraz. Eğer biraz önceki gibi bir tanesi uyumluysa yapacağınız hareket şuydu. Ee, şimdi söylüyorum. Bir yere not edin veya aklınızda kalsın. Yapmanız için size rast gelebilir. <clears throat> Sağ yukarı, üst sol, üst sol, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı. Sonra devam ediyor. Sol yukarı, üst sol, üst sol, sol aşağı, üst sol, sol yukarı, üst sol, sol aşağı. Öyle olursa yani bazı belki onu yaptığınızda tekrar bazıları uyumlu olabilir. Yani dönebilir. Ama uyumlu olmazsa öbürlerini uyumlu yapın. Yani tekrar yapın, tekrar yapın. Eğer olmazsa parçaları uyumlu yapın. Sonra bir tanesi uyumluysa onu yaptığınızda illaki ya çapraz olur veyahut da şöyle olur. Şu ikisi. Şimdi çapraz olduğunda yapacağınız hareket şu arkadaşlar. Uyumsuz olanlardan bir tanesini önde, sağda, üst sağ, bir tanesini arka solda bulunduruyorum ve şunu yapıyorum. Sağ yukarı, üst sol, üst sol, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, sol yukarı, üst sol, üst sol, sol aşağı, üst sol, sol yukarı, üst sol, sol aşağı. Ve arkadaşlar bir tane oldu. Bir tane olacağını biraz önce söylediğim hareketi yapıyoruz. Sağ, sağ yukarı, üst sol, üst sol, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, sol yukarı, üst sol, üst sol, sol aşağı, üst sol, sol yukarı, üst sol ve sol aşağı. Arkadaşlar bakın burası full uyumlu oldu. Bir tek şu iki parça kaldı. Bunda yapacağınız hareket de aynı. Olmayanları sağ tarafta bulunduruyorsunuz. Ve şu. Sağ yukarı, üst sol, üst sol, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, sol yukarı, üst sol, üst sol, sol aşağı, sol aşağı, üst sol, sol yukarı, ve üst sol. Eğer olmadıysa tekrar yapın. İkinci defa yaptığınızda mutlaka olacaktır. Sağ yukarı, üst sol, üst sol, sol aş sağ aşağı, <clears throat> üst sağ, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, sol yukarı, üst sol, üst sol, sol aşağı, üst sol, sol yukarı, üst sol ve sol aşağı dediğimizde, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küpüm bitti. Evet, bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ka- kanalıma abone olmayı unutmayın. İsterseniz abone olabilirsiniz. Sizi zorlamıyorum. Ee, eğer abone olursanız sevinirim ve sizin için faydalı olacak şeyler olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve görüşürüz.